on dört Mayıs iki bin yirmi bir Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı on bir bin üç yüz otuz altı. Geçen hafta aynı güne göre yedi bin iki yüz azaldı. Ülke genelindeki insidans değeri Mart ayından bu yana ilk kez yüzün altına indi, doksan altı nokta beşe düştü. R değeri de birin altında. Bunlar salgının azalmaya devam ettiğini gösteriyor. İnsidans ülke genelinde yüzün altında, ancak acil durum freni önlemlerinin kaldırılabilmesi için o bölgede yüzün altına inmesi lazım. Bazı yerlerde, özellikle kuzey eyaletlerinde otuz beşin altında yerler var ama hala iki yüzün üzerinde olan metropoller de var. İnsidansın ellinin altına düştüğü yerlerde de restoranlar ve kafeler kapalı alanlarda dahi servis yapabilecekler. Önceki gün Almanya genelinde bir günde bir milyon üç yüz elli bin aşı yapıldı. Bu nüfusun yüzde ikisine denk geliyor. Bir dünya rekoru oldu. Almanya başlangıçta çok yavaş kalmıştı aşılamada. Olağan dışı durumlarda hemen tepki veremeyen bir bürokrasi var. Sonra adapte oldu ve aile hekimlerinin aşılamaya dahil olmasıyla hızlandı. Aşı olanlar arasında Sağlık Bakanı Jens Spahn da var. Sırası gelen bakan aile hekiminde AstraZeneca olduğunu söyledi. Daha önce korona geçirdiği için bir doz aşı olacağını belirtti. Vakalardaki düşüşe rağmen Sağlık Bakanı temkinli, olumlu gidiş devam ederse güzel bir yaz geçirebiliriz diyor. Aile Bakanı Giffey ise çocukların ve gençlerin öncelikli olarak aşılanması gerektiğini söyledi. Bunun için aşının çocuklar için onaylanması bekleniyor. Ayrıca dezavantajlı bölgelerde mobil aşı merkezleri kurulmasını istedi. Camilerin mantıklı olduğunu düşünüyorum dedi. Baden-Württemberg, Bavyera ve Berlin eyaletleri aile hekimlerinde öncelik sıralamasını kaldırmıştı. Saksonya eyaleti de yirmi dört Mayıs'tan itibaren doktor muayenehanelerinde öncelik sıralamasının dikkate alınmayacağını açıkladı. Aşılama merkezlerindeki sıralama ise devam edecek. Çünkü herkes için yeterli miktarda aşı yok. Aşı olmak isteyenler yaşa bakılmaksızın doktorlarıyla görüşüp randevu alabilir. Aşı olan virüsten kurtuluyor mu? Sağlık Bakanlığı bu konudaki istatistikleri yayımladı. Bugüne kadar iki doz aşıyı da yaptıran on üç bin kişinin virüse yakalandığı belirtildi. Bu kişilerin altı yüz altmış ikisi hayatını kaybetti. İlk aşıyı olduktan sonra virüs kapanların sayısı kırk dört bin, onlar arasında ölenlerin sayısı da iki bin. Yani aşı olunca virüs kapmıyorum diye bir şey yok, ancak ihtimal ciddi şekilde düşüyor. Frankfurt'ta bir kadın tedbirlere uyulup uyulmadığını kontrol eden polis memurunun yüzüne öksürdü. Mahkeme otuz yaşındaki kadına bin dört yüz kırk avro para cezası verdi. Salgın döneminde birinin yüzüne kasten öksürmeyi saldırı olarak değerlendirdi. Dışişleri Bakanı Heiko Maas tatil programı yaparken maceraya girilmemesini istedi. Funke Medya'ya röportaj verdi bakan. Gittiği ülkede mahsur kalanları bu sefer geri getirmeye karşı olduğunu söyledi. Alman hükümeti geçtiğimiz yaz yurt dışında mahsur kalan bu vatandaşları özel uçuşlarla ülkeye getirmişti ve vatandaşlardan bilet paralarını ödemelerini istemişti. Ancak hepsini tahsil edemedi. yüz on üç kişi bu nedenle hükümete dava açmıştı.
Salgın nedeniyle tatil anlayışları da değişiyor. Bu sene tatil evlerinin kiralarına yüzde otuz, karavan kiralarına ise yüzde yirmi zam yapıldığı belirtiliyor. Ekonomide arz talep dengesi vardır. Talep ne kadar artarsa fiyat da o kadar artar. Türkiye'de turistlere yönelik bir reklam kampanyası başlatıldı. Reklam filminde turizm sektörü çalışanlarının ben aşılandım yazılı maskeler takmasına Türkiye'de yaşayan vatandaşlar tepki gösterince Turizm Bakanlığı bu filmi yayından kaldırdı. Almanya'da kısa çalışma ödeneği otuz Haziran'da sona erecek. Çalışma Bakanı Heil Handelsblatt'a verdiği röportajda bu ödeneğin uzatılması gerektiğini söyledi. Birçok sektörde sıkıntılar devam ediyor. Tahminlere göre Almanya'da geçtiğimiz ay iki milyon yedi yüz bin kişi kısa çalışmadaydı. Bu tabii gelirlerin de azalmasına neden oluyor. Gelirler azalıyor ama giderler azalmıyor. Kimse bu kişilere sen maaşının yüzde yetmişini alıyorsun, o zaman kiranın da faturanın da yüzde yetmişini öde demiyor. Emeklilerin durumu çok daha zor. Her şeye zam yapıldı bu sene. Tek bir şeye zam yapılmadı, emekli maaşlarına. Ekonomi Bakanlığı emeklilere bir korona bonusu ödeyelim diye düşünmedi. Ama bakanlığın düşündüğü şeyler var. Örneğin büyük şirketlere yeniden bir yardım yapmayı düşünüyor. Üçüncü köprüleme yardımında bu destek on iki milyon avro ile sınırlıydı. Spiegel'in haberine göre otel, perakende zinciri gibi şirketlere ek yardım paketi üzerinde çalışılıyor. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Meclis Uzmanlar Komisyonu Türk vatandaşlarına çifte vatandaşlık hakkı tanınması üzerine olumlu görüş bildirdi. Almanya'da Fas veya Suriye vatandaşıysanız çifte vatandaş olabiliyorsunuz ama Türk vatandaşıysanız istisnalar dışında olamıyorsunuz. Bu karar tavsiye niteliğinde, herhangi bir bağlayıcılığı yok. Kesin karar Federal Meclis tarafından alınacak. Ancak iktidarın büyük ortağı C D U çifte vatandaşlığa karşı. Genel Başkan'ın lakabı Türk Armin ama partisi çifte vatandaşlık verilmesini istemiyor. S P D ise çifte vatandaşlığı destekliyor. Avusturya ile devam edelim. Vaka sayıları azalmaya devam ediyor. Hastanelerdeki hasta sayısı altı aydan bu yana ilk kez binin altına indi. Viyana eyaleti on iki on beş yaş arasındaki çocukları aşılamak istiyor. Bunun için Avrupa Birliği'nin onayı bekleniyor. Başbakan Sebastian Kurz'a yönelik soruşturma ise sürüyor. Başbakanın Ibiza skandalı esnasında soruşturma komisyonuna yalan ifade verdiği iddia ediliyor. Kurz'un oylarında bu nedenle bir miktar düşüş oldu. Avusturya'da Sosyal Demokrat Parti ise oylarını arttırdı. Belçika'da hastanelerdeki korona hastası sayısı iki aydan bu yana ilk kez iki binin altına indi. Vaka sayıları da düşüyor. üç üniversite bir araştırma yayımladı. İlginç bir sonuç çıktı. Ülkenin Fransızca konuşan bölgelerinde aşı olmak istemeyenlerin oranı yüzde otuz sekiz. Flaman bölgesinde ise bu oran sadece yüzde yirmi. Arada ciddi bir fark var. Flanders bölgesinde polislerin avukatlar ve müvekkilleri arasında özel olan konuşmaları dinledikleri ortaya çıktı. Bu yasa dışı avukat müvekkil gizliliğine aykırı. Bu nedenle polis memurları hakkında soruşturma başlatıldı.
Hollanda'da hastaneye kaldırılan hasta sayısı azalıyor. yüzde yirmi dört düştü. Yeni gevşeme adımları planlanıyor. Önceki gün yüz elli iki bin aşı yapıldı. Bu da Hollanda için bir rekor oldu. Avrupa Komisyonu P C R testlerini seyahat edenler için ücretsiz yapmayı planlıyordu. Hollanda hükümeti buna karşı görüş bildirdi. Birçok test merkezinin bu testlerden para kazandığını belirtti. Fransa'da Paris Belediye Başkanı şehir içi araç trafiğini azaltmayı planlıyor. Buna göre bölgede oturanların araçları dışındaki özel araçların geçişi sınırlandırılabilecek. Liselerde yapılan hızlı testlerin de yarısının hatalı olduğu belirtildi. Bu testler inceleniyor. Geçen hafta binlerce öğrencinin testi yanlışlıkla pozitif çıkmıştı. Meclis şirketlerin üst düzey pozisyonlarındaki cinsiyet eşitliğini sağlamak için de harekete geçti. Yeni yasa taslağına göre binden fazla eleman çalıştıran şirketlerin yönetim kurulunda iki bin otuza kadar en az yüzde kırk kadın olacak. İsviçre'de ilk kilitlenme döneminde kırk binin, ikinci dalgada ise on binin üzerinde kişinin işini kaybettiği tahmin ediliyor. Ülkedeki gastronomi işletmelerinin ve otellerinde üçte ikisi mali sorunlar yaşıyor. E T H Zürih Enstitüsü araştırmacıları virüsün önemli bir zayıf noktasını tespit ettiler. Buna göre yayılma hızı on bin kata kadar azalabilecek. Çalışma başarılı olursa bu doğrultuda ilaçlar geliştirilecek. İngiltere'de ise Halk Sağlığı Kurumu Hint varyantı vakalarının artmasına dikkati çekti. Bu bölgelerde iki doz aşı arasındaki sürenin kısaltılması planlanıyor. Sağlık Bakanı da aşılamanın on bir bin yedi yüz kişinin hayatını kurtardığını belirtti. Birleşmiş Milletler Gazze'ye yönelik saldırılar nedeniyle on binden fazla kişinin evlerini terk etmek zorunda kaldığını açıkladı. Genel Sekreter Ramazan Bayramı'nın ruhuna saygı göstererek gerilimin bir an önce sona erdirilmesini istedi. Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü de bombardımanların Gazze'yi felaketin eşiğine sürüklediğini açıkladı. Maalesef yine masum insanlar, çocuklar hayatını kaybediyor. Oysa bu dünyada hepimize yetecek kadar yer vardı. Gülten Akın'ın dediği gibi hava ve deniz arasında, ekmekle barış arasında inanın hepiniz varsınız. Sonsuz şeyler uğruna, mesela kırılıp dökülen şeyler uğruna kendinizi ne çok aldattınız. Hoşça kalın.